Yellow is European guy.
Oğlum ben de Avrupalıyım amına koyayım.
Avrupalısın tabii. Avrupa'da kaçakçılık yapmıyor mu?
Bence burada kalalım ya.
Ha ben yazacağım değil mi? Tamam. Ee, nokta ne, ne yazıyorduk lan?
Orange.
Bir dakika.
Aga, bizim mermiler gitmiyor da adamlar da kötü vuramıyorlar.
Y nokta stay. Yeneriz ya. Ama e, Sweden serverına ben sebep olmadım galiba ya.
Yok yok sen bir adam dedi.
Hatta bana hiç e, şey server sormadı diye hatırlıyorum ben.
Ne yapalım? Oynat.
Kaptan oy kaptan. Gobi gobi. Davay bi. Daha, daha söyleyeyim mi? Dilde. Hangi dilde?
Kaptan A F K.
Abi Gobi gobi. Doctor Green. Gobi. Okay. Benim İngilizce bitti bu kadar, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Eee kimse konudan gelmiyor.
Okay, bro, let's continue.
City, one city. Two temple. One city, two temple.
Kojo Boy adalet dağıtıyor. Yargı dağıtıyor.
Yargı Merchant is online.
Her öldüğünde bir şey der Potter. Nasıl olduğumu nasıl öldüğümü söylerim diye.
<laughs> La dayım haklı oğlum, dayım haklı ya.
Abi mid koşsak ya. Allah Muhammed aşkına.
Yüzde keti.
Go mid. Davay.
Bir de smoke atıyorum, meyde atsanıza bir de.
Ya zana Ruski, no no.
Ne, ne kral?
Rusça biliyor musun?
O anasını sikeye kaktela.
Adamlar bay.
Adamlara bay bay o zaman. Temple, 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 temple. One temple, one con.
One City. Oğlum nasıl öldünüz hep
Oğlum bot.
What was that, Orange?
beraber?
Ses ses ses.
Ha. Raso beni böyle öldürtmüş.
Mid'de var Raso. Rasim mid'de var. Mid'de var.
Benim ölüme bir bakar mı? <laughs> Benim cesedime ne olmuş öyle lan?
Info var mı? Info var.
Yok, City'deki öldü. Mid'de var diyordu işte. Bizim adam outside'da. Kojo. İkiniz kalmışsınız kanka sadece. Raso sattı bu round.
Benim benim infom yoktu ki.
Adam nerede? Adam nerede? Adam söyle.
Solunda solunda. Sol. Abi benim infom yoktu bak orada.
Don't bait.
Yok da.
Temple'daki adam beni, beni öldürürken e, Raso onu izliyormuş.
Anla ki.
Herkes anladı mı?
Ama dedim, dedim ben.
Gel kona, gel kona cross'ya aynen aynen.
Temple var dedim ben size ama.
Daha Mac'ten çeksene bir, bir Mac'ten at. Al şunu. Gireceğim ben kona.
Lan geç kaldın kanka, öne ben geçtim.
Yo geçemedin.
Bombayı alın bombayı.
Geçemezsin. iki B bak. iki iki C kullan.
Play B main. Play B main.
Bekle aga bekle.
Bekle smoke atsın.
iki C T bir tane daha C T. Helal sana. Helal.
Konu aldım ben. Konu bırak, konu bırak.
Kon bende aga. Ya Green. Last, last su, last su.
Last con, last con.
Su, su.
Helal lan ta.
Bizim yeşil yüzünden ölüyordum ben ya.
A A W P mi vardı lan sanki birinde?
Bende var.
Yok yok bizim Rasim'de var. Alırım bir drop çıkarsa.
Drop, bir, bir.
Attım ben. Attım ben.
Tamam attın mı? Ben kona koşuyorum. Bir kişi A main'i alsın benim.
Tam default mu oynayalım?
Adamlar çekemeyecek gene ya. Parası yok adamların.
Altta bakıyorum.
A main'e koşuyorum ben.
Aga bombayı.
Tamam mi gitti? Tamam ben B'ye gidiyorum.
A main'i alama benim.
B put olabilir ha. Mid'i çek.
A main temiz, içeri kadar aldık yeşille birlikte.
Mid A W P. Oğlum mid'de niye kimse yok? Mid A W P. A P sağda ince kesiyor kanka.
Oy.
Sizin çocuk satacak.
Pardon, duymadım ya.
B main açılır haberiniz olsun.
Backside, backside, backside. Aman H S attı gider ayak ya.
Helal lan ta. Rasim A'yı aldı bizimkiler.
Gel gel B gel B B B B gel.
Ha so close, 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 close. Left side, left side close.
Can you go back to B bro? Can you go back to B? Watch out heaven.
Adamın B sanıyor, şey A sanıyor olma ihtimali de var.
Info yok Rasim.
Aynen bak A sanıyordu. Daha yeni gidiyordu B'ye.
Kanka şu mid smoke'unu spam verirse atsanız herhalde. Ne var spam şu an?
Spam bende mi mesela şu anda?
Sen de sen de evet. Kanka şuraya bak, window ince görünüyor ya. Şuraya cross koy zıplat. Gördün mü? Çok ince görünüyor pencere, gördün mü?
He tamam. Onun altına mı?
Oraya cross koy zıpla at. Evet en altta. En altına zıpla. Aynen.
Attım.
Yeşil, look at Amy.
Kanka keşke açmayaydın onu da. Bir tanesi adam pushladı. Diğer infosu yok.
Adam burada. Burada duydum sesini ya.
A P aldık onda.
B A oyna, A oyna.
Şimdi.
A. A main'de duydun, A main'de. A main'de Beton.
Connector'da mı son adam? Hayır, bu seni vuran zaten.
Last, last A main'de.
Tamam tamam.
Buydu buydu evet. Konda ama.
Harika.
Salak. A, ya main'de işte.
It's not me. He'll come from camera.
altmış vurmuşum ama öldürememişim.
Ya ben bizim bu çocuğun oynadığı yer
Kaç vurmuşsun?
altmış.
oynamayacağım ya. Çocuk garip garip şeyler yapıyor, ben anlamıyorum.
Ben mi?
T S'den ayrı, oyun içinden ayrı konuşuyorsunuz değil mi lan siz?
Evet.
Evet evet.
Beto, Beton şey yapsana aga Deagle.
Be- ben mi dedi?
Bilmiyorum ne anladım.
Deagle atar mısın Beton? Deagle, Deagle. Eyvallah kral. Bende yoktu Deagle, kusura bakma.
Yok yok, sıkıntı. Benimki okunmuş zaten.
A main'e baksanıza.
Bayağı vurursun onu.
Bakacağım bakacağım ben.
Okunmuş mu? Şimdi amına koydum ortalığı. Açsana şu smoke'u.
Helal.
Acele etmedim ha. Sakin.
Helal. Neler yaptınız lan? Nereyi vurdunuz bilmiyorum da kamerada ses vardı.
Bir vurdu. A M'ne dikkat ha.
A M N öldü.
Sen orayı vur da.
Kamerada vardı bir tane ama.
Geliyorum sana ya.
Temple adam.
Temple, temple. Adamı vuruyorum vuruyorum ölmüyor amına koyayım.
Rasim beni maşa gibi kullanıyor amına koyayım. <laughs>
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 Ne yapayım Rasim Burak? Nasıl yapmamı istediğin şey?
Aga gel. Gel gel bebeğine geldi. <laughs> Ama iki kişi aldım. Bak birini bombayı açtın vurdum.
Kona yürüyeceğim, gel baksana yine.
Sen orada şey yaptın ya, bombayı açtım bir kişi vurdum işte. Ondan sonra girdim bir kişi daha vurdum.
Aynen.
Daha ne yapayım bu takım için amına koyayım.
Şu bombayı alak da yalan olmasın.
Oğlum kona niye gelmedin?
Geldi.
Ben A main bakıyorum.
Bir yeşil arkandaydı diye ben kimse gelmedi kanka seninle. Helal.
Adam temple önünde, temple önünde.
Bunlar stack olabilirler oralarda.
Taha'ya bak.
Helal lan Taha.
Eko antrenman amına koyayım.
Ekolar mıydı ki?
Yok ya adam orada A W P otomoto vardı amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Ya arkadaş. Beton kral. Amin'e bakar mısın ya sen zahmet?
Ben free girince herkes Niko. Hacı dün de ben e, free girdim bir tane. Elimize verdiler ya Potter.
Aa, toss attı oğlum o maçı.
Efendim canım.
Oğlum adam bir flash pick attı bana. Onda böyle bir şey yok. Dışarıda basın. Ha vurdun onu lan. Korkudan kaçtı adam yere.
Bombayı alacağım.
Ninja ninja. Temple ninja. Temple ninja.
Ne, nereye vurdun sen? B boş mu?
Bir temple var. Evet temple, temple'da var bir tane.
Go go go.
Abi, Abi gelin artık şu B'yi amına koyayım ya. Sikti adamı.
Hak ettin sen.
Last infosu yok.
Bence bizim bu adam alamaz bu eli.
Alamayacak ki.
Alır be. City. City.
City City City.
City bro.
A P alsana A P.
Helal.
Konda onu al. Konda var. O daha güzel.
İyi timing attı ya.
Bak bu daha güzel. Konda daha güzel.
İkisini de alabiliyor musun?
Al cebinin bir tanesi cebine atabiliyor.
<laughs>
Atar mısın kral? Cansın.
Yaş yetmiş iş bitmemiş.
Daha mı Simon atar mısın yine? Sende.
Bende değil ki bu sefer.
Sende sende yine sende. Şuraya cross koy at.
Ha oradan da mı atılıyor? Tamam.
Give me deagle.
Aynen. <laughs> Bunları da ezberlemiş oldun oğlum işte.
Green. Give me deagle. Green.
Bedavadan iki smoke öğrendim ama.
Senin ananı sikeyim Green.
Ha A main'e baktım ben. A main'e bak. Var bir tane. Hemen one A main bro. Gold left. Okay. Going back. Going back come.
Ee, iki tane ninja tarafı. İki tane ninja tarafı. Helal lan beton. Jail, jail, jail. Jail de öldü. Bu yeşil ne yapıyor la? Green, Green Gobi. Ha sonuncuyu da o vurdu. Duymuş demek ki.
O, ona verdim ya infoyu. A main'deydi o adam. Ona bıraktım tuttum, o adam açıldı demek ki işte.
İnşallah alırlar. Alır Tahalar. T M P. Yok be alırız be.
Oğlum ben adam görmüyorum la.
Bak.
Takım makine ama.
Kojo, Kojo elinden geldiğince satmaya çalışıyor ama.
Ben varım ben.
<laughs>
Oğlum adam görmüyor ki. Vuruyorsunuz zaten.
Ben varım ben.
İlk round üç vurdum bak düşün. dokuz round'un birinde üç vurdum zaten. Diğer roundlarda iki vurdum.
Connector'a koşuyoruz mu Kojo?
Koşak mı?
Koşak.
Hadi. Killer, Killer iki iki. Ayağım.
Kanka ikimizi de ettiler ya.
İkisi de buraya bakıyor oğlum.
He, aynı anda piklediler bir de.
Oğlum ölmedi.
Rasim de sattı.
Temple one one temple.
One temple.
Niye iki kişi bakıyordu ki lan Connector'a? Çok saçma. Sattı dediğiniz iki kişi vurdu. Raso. Raso alıngan. <laughs>
Abi A W P'de iki kişi vurdum bak. Mid'e iki kişi vurdum mid'de. Daha ne yapayım? Bana bir tane deagle atsanıza be.
Rasim.
Deagle deagle deagle'ım yok.
Sen, sen şu mid smoke'unu at da Rasim. Mid'e oyna bir.
Okey kral. Az önce oynadım ama kimse bir şey yapamadı ki.
Ha, ben de geliyorum, ben de geliyorum mid'e.
Adama silah attım.
Oynayalım.
Green, green, give me drop, give me.
Oğlum tamam dur sana drop atayım.
Yo bende var bende var. A- adamda yoktu.
Attım ona ben.
Mid kalabalık. Mid kalabalık minimum iki.
Çıktı lan çıktı çıktı.
B, B açılmış.
Eydet, Eydet.
Oğlum oyun bitti amına koyayım.
Aman lan. Bir tane daha mid.
One mid one mid.
Daha önünde adam. Yani solunda bir yerde.
Tamam biliyorum.
Temple last last B.
Sağına bak, öldü.
Go A, go A.
Hey, hey clear.
A clear, A clear. Go away.
Ay B'den pushlayana bir döndüm var ya Rasim, gördün mü?
Olan bana oldu amına koyayım.
<laughs> Oğlum ben midi vurdum. Seni vurduğu gibi döndüm zaten de yetişemedim ama.
Adam
Temple, temple, last temple.
Kim duydu lan? Yeşil mi duydu?
ben ben duydum. Hile var oğlum bende.
Yeşilden mi duydun?
Bende hile var bende.
Sadece ölüler duyar.
<laughs>
Last temple.
Yeşil aynı benim gibi oynuyor amına koyayım. Vuramıyor adam. Siktim eşeği.
Şu, şu A P alabilir miyim Beton? Eyvallah dede. Bir tane deagle atın be.
Önüne geçti. Evet. <laughs> Koca hala chat'i karıştırıyor. Hem burada oyunda. Onun için vuramıyor ha kanka.
Deagle atsana, deagle, deagle, deagle. Deagle. Üç, üç kişi vuracağım deagle'la. Okunmuş mu bu deagle?
Salak yine pushlayacak bence Rasim.
<laughs> Yok kanka. Okumuş değil.
Ben bakayım ben bakayım.
Hatta cenabet bile diyebilirsin. Connector low. Connector dead. Connector dead.
Oğlum B pushladı ya. One B. Two mid, two mid, one B.
B low H P.
Two mid, one B. A clear. A clear. Green. One kamera.
Can you wait me bro? Can you wait?
Yarak kürek ölüyorum amına koyayım.
Gördün A W P aldı o.
In connect, in connect, in connect.
Orada A W P vardı.
Step, step.
Koca bir tanesi low.
Var mı? Var. E niye koştun ki amına koyayım şimdi daha ne? Yani mal gibi koştu la.
İkisi de low'muş lan. Low denilmez de half.
Hani koşmasa ben koşmazdım ki. Hiç bilmiyordum ben. Bizimki koştu diye ben koştum. Yoksa koşmazdım. Pik gitsek var ya adam fake attığımızı falan sanacaklar yani.
Ben kondayım.
Pink'ten mermisi gitmedi adamın. O vuruşun gitmemesi imkansız. Server bok gibi. Aynen kanka ya. Mermi gitmeden silah tepmeye başlıyor. Allah'tan rakip kötü. Bunlar hep Koca Bey yazmış. <laughs>
<laughs> Round'un arasında yazıyorum oğlum işte. <laughs>
Oğlum B kimse gelmiyor mu amına koyayım?
Evet. Ben tamam.
A main.
Mid görmedim ha hiç kimseyi.
Pushluyor. Pushluyor.
Ay lan geldi bana vurdu. Ölmedi hala bana vuran.
Helal be. Bu kadar be. Bizim oyuncular pro. Çok zor şeyleri kolaymış gibi gösteriyorlar.
Adama doksan yedi vurdum, adam bizden biri çaldı amına koyayım kilimi.
Kim o?
Bilmiyorum. Çok fena çaldı elimden. doksan yedi vurdum ya adama.
Bir easy win daha geliyor.
B, B yok.
Apış, apışlıyor.
Koşuyorum.
Üç. Dört.
Adam burada oğlum, mor. Mor kim? Koca. One, one, aiming. Otur otur. Olan gene bana oldu amına koyayım ya.
Bu hikayede yine ölen Raso oldu, Raso oldu, Raso oldu.
Koca adam senin yanındaymış serisi.
Benim yanımda mı? Ben onu vurmadım oğlum bilerek. Kaçtım gittim aman Allah'ım.
Söylesene amına koyayım, bak koca koca geliyorum.
Nereye gidiyorsun Kojo?
Nereye gideyim?
Ee, B main'den çıkalım kanka. Bende de hafif var.
Hadi go. Tamam. Smoke atıyorum artık içine çıkacağım.
Tamam, şu hafiflerden bir kurtulalım.
Smoke bir tık öne doğru atıyorum ama.
B main, B main clear.
Connector, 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 connector.
Connector'dan herhalde kalabalık girdiler B'ye ya.
Two connector.
Yok. Yok oğlum bunlar nerede adamlar? Destekte var mı?
Yo. Bol bol silahlar var. Bomba B site'da B main lan. B main çıktı ya.
B main one.
Allah beton da öldü.
B main, B main.
İkisi de mi orada oğlum?
Yo, bir tane vardı. Ben başkası öbürünün nerede olduğunu bilmiyorum.
Ben size duydum ama.
Baksana amına koyayım mermi nereye.
Aynen. Seni izlerken bile belli oluyor kanka. Öldü öldü.
Bak bak görüyor musun?
Q bas. Koca sarhoş gene vurmaz. Raso önündekini.
Ya Allah'tan cross'um adamın kafasından mermi nereye gitti amına koyayım. Baksana bak. Al şunu da. Atayım mı? Allah Allah. A K atayım sana sat.
Q'ya basamam. Yayında gecikme yok. Bu sefer de onun için bana atarlar ama.
Yalnız ben üç level olarak sizi taşımak zorunda mıyım kanka?
Kesinlikle değilsin.
<laughs>
Connector.
Oy, ilk mermi kafasına gitmeliydi ya. Connector var A W P. Ölmüş.
Anasını sikeyim.
Mid vardı, mid Rasim mid
Abi bu anasının amını mı arıyor burada ya? One stairs.
vardı lan.
Last stairs, last stairs.
Helal.
Bas neredeydi Rasim? Sen nerede vurdun?
Stairs, stairs.
Gecikme koy, Q bas.
Merdivenler.
Free sarmıyor. Niye kanka, sarıyor lan işte. Zaten şeydeki adamlar bunlar.
Do you have C four?
Ben çıkacağım abi.
Sen kimsin? Raso. Sen mi çıkıyorsun Raso?
Ee,
Ama neden? Ama bu beden sokakta büyümeye mecbur muydu?
Bir smoke deneyeceğim şimdi. Smoke geçse de bir smoke denesem.
Nasıl taşıdım? Bu round'u alırsak top fragger benim. Haha.
aynen o.
Bitmedi böyle.
Ama işte Kojo sanki satmaya çalışacak <laughs> gibi bir, bir his oluştu.
Bak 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 görüyor musun?
<laughs> Bak bak nasıl donuyor, bak bak. <laughs> Pingim var kanka diye. Side side side. Vallahi
Aman aman aman.
sattılar. <laughs>
Sade düşecek oğlum.
Koca bir A W P atar mısın bana be?
Az adam bırak.
Raso'ya A W P atmayın da kanka top fragger olamasın. <laughs>
Can you drop?
Bana bana bakıyor bak. Ne istiyor?
E V P.
Purple, can you drop?
Adam drop atsana drop.
Hareket.
Al, ağlıyor orada amına koyayım. Bak şimdi top fragger nasıl olduğunu izle.
Göreceğiz şimdi.
üç kişi vursam birinciyim işte. üç yüz tamam yeter amına koyayım. O yetmiyor lan üç kişi vurmak.
Birinci olamazsın da şey olarak, kill sayısı olarak birinci olabilirsin.
Bu bir.
Ama vurdu lan harbiden. Aha B var. Tamam ben de vuracağım. Hey. <laughs> Şimdi sen iki tane daha vurman lazım top fragger olmak için.
üç tane vurmam lazım şu an hala. Mid oynar ha bu arada.
Aramızda bir kill fark var lan.
Mitte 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 adamlar. Mitte adam mitte.
Hey yavrum hey.
Helal lan ta.
O da midde. Duydum onu da.
Yok infosu yok.
Stairs'a geçebilir o zaman. B arkasına mı gitti?
Burada burada orası çocuğu.
Önünde ta. İnşallah ölürsün.
Amına koyayım ya.
İşte böyle taşırlar. <laughs> BayTaha taşımacılık. <laughs>
Eline sağlık.
Eyvallah, elinize sağlık beyler.